Merhaba arkadaşlar, WebTangler Akademi için hazırlanan Vue.js eğitim serisinin 27. dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde slot içerisine CSS tanımlamaları yapmaya çalışacağız. Slotlara tanımlanan CSS'ler arkadaşlar bazı durumlarda farklı tanımlamalar, ekstra tanımlamalar gerektiriyor olabiliyor. Şimdi bunlara değineceğiz. Öncesinde slot neydi bir hatırlayalım. Slot bir ana bileşenden bir alt bileşene HTML içerik göndermek için kullandığımız Vue.js yapılarıydı. Peki nerede kullanacağız? Diyelim ki bir rezervasyon aldığımız sitemiz var ve 40 ya da 50 tane farklı hizmete rezervasyon alıyoruz. Her birinin sağ tarafında ya da sol tarafında bir formumuz olduğunu düşünelim ve bu form hep aynı görünsün istiyoruz diyelim ki. İşte slotlar burada çok işe yarıyor. Slotların içerisinde tanımlanmış olan belirli stiller her sayfada aynı şekilde gözükmek için ayarlanabiliyor. Bu bizim yapacağımız çalışmalardan bir tanesi. Şimdi ben bunu yapabilmek için bir login formu oluşturmaya çalışacağım ve bunun içerisinde incelemeye başlayacağız. Bir önceki çalışmamızdan hatırlarsanız alt bileşen diye bir alt bileşen kurmuştuk. Bunu da sayfamızı import etmiştik. Bununla ilgili değişkenleri veya içerisindeki öğeleri ben buradan temizledim. Aynı şekilde alt bileşenin içerisinde yer alan her şeyi de temizledim. Burada formumuzu tanımlayarak işleme başlayabiliriz. Önce isterseniz bu formumuzu bir login formumuz olsun şu anda. Ben burada bunu tanımlamak için alt bileşenin içerisinde gerekli tüm HTML ayarlarını yapıp CSS'lerini yazmaya başlayayım. Birinci işlemimiz arkadaşlar, öncelikle bizim elimizde bir form olması gerekiyor. Ben burada formu yazayım. Herhangi bir yere gitsin. Bir tane konteynerimiz olsun. Sadece hizalama işlemleri için kullanacağım. Böyle sayfayı tamamen kapladığını düşünelim. Bir tane de bu konteynerin inner olsun arkadaşlar. Sayfayı ortalayacak bir ön olsun. Daha sonra formumun artık yapısını koyalım. Mesela formun bir form header diye bir alana sahip olsun. Bu başlıklarla ilgili işleri yürüttüğüm alan olsun. Bir tane daha alanım olsun. O da formun elemanlarının içine koyduğum alanım olsun. Bu da arkadaşlar formun inputları olsun. Bir de formu kontrol ettiğimiz butonlar. Form controls diyelim. Buraya da butonlarımızı koyduğumuz yer olsun. Ekstra bir tane de arkadaşlar ben linkler diye bir alan tanımlamak istiyorum ama bunu bir şeyin içine koyalım yine. Useful links diye. Bu sadece hani sayfalarda olur ya formların altında öğeler. Onu göstermek için kullandığım bir şey. Herhangi bir özel bir şey yapmayacağız burada. Örnek burada link 1 yazsın. Evet, şunu bir kopyalayayım. Yeterli. Şuraya 2, 3 ve 4 şeklinde girelim. Gördüğünüz üzere bunlar şu anda HTML olduğu için otomatik olarak embed edildiğinden dolayı, import edildiğinden gözüküyorlar. Bu şekilde çalışma yaparken hatırlıyorsanız şuraya slotlarımızı tanımlıyorduk ve bu slotları ana bileşenimizin içerisine çekiyorduk. Şimdi o ana bileşende tanımlayacağımız slotlara gelelim. Bir template'imiz olsun arkadaşlar. Şöyle bir HTML başlatalım. Template. Evet. Bunu kullanacağım için sürekli şöyle copy paste yapayım.
Bu template'imize bir de isim verelim arkadaşlar. Adı form header olsun. Bu header'ın içinde kullanılacağını belirtmek için yazdığım isim. Bunun içerisinde bir h2'miz olsun. Desin ki lütfen ya da giriş formu desin. Altında da P, giriş yapabilmek için lütfen formu doldurun yaz. Diğer template'imizi yapalım arkadaşlar. Onun adı da form elements. Bunun içerisine de inputlarımızı koyalım. Örnek bir label atalım buraya. Diyelim ki bu e-mail'i tanımlasın. E-posta olsun başlığı. Şuraya bir input koyalım. Input'umuzun tipi e-mail olsun. Name'i e-mail olsun. Placeholder'ımız e-posta adresinizi giriniz olsun. Bir tane daha label atalım. Onu da password için olsun. Bu bir login formuydu. Şifre yazsın. Input'umuz da password olsun. Burada name'imiz yine password olsun. Bir de placeholder'ımızda da şifrenizi giriniz yazsın. Bir tane daha template ihtiyacım var. Buton için o da arkadaşlar. Oraya da form controls diyorum. Form controls'ta bir tane buton koyuyorum. Oraya giriş yap yazalım. Şimdi bunları yaptık ama alt sayfada çekmedik. Gördüğünüz üzere burada böyle şu anda duruyor. Alt sayfada bunları çekmek için ilgili alana slot'u koymam lazım. Mesela buraya slot name form header dersem ismi form header olan slot'u buraya çekmiş olacağım. Form header şuradakiyle aynı olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bu şu yukarıda gördüğünüz bu alan sadece CSS görseli iyileştirmek için yaptığım alan. Bu ise bu form header app'in içerisindeki şuradaki form header şuradaki. O yüzden bunun ismini farklı yapabilirsiniz. Şundan bilginiz olsun. Şimdi ben koydum. Bakın header geldi. Ben biçimlendirmeyi güzelleştirmek adına form elemanlarının şimdi tamamen sayfayla aynı boyu kaplamaması için şuraya bir tane daha form elements inner diye bir alan koymak istiyorum arkadaşlar. Slot'u bunun içine koyacağım. Form elements diyorum. Benzer şekilde şuraya da bir tane form controls inner diyeyim. Onun da aynen sayfanın tamamını kaplamamasını istiyorum. Bir bölümünde göstermek istiyorum. Oraya da form controls diyorum. Neden? Çünkü sayfada öyle tanımladım burada. Şimdi biçimlendirmeye gelelim arkadaşlar. Aslında dersimiz CSS dersi değil ama ben bu tarafta bunu vermek istedim. Çünkü styling komponentlerin bir parçası ve bir şekilde bunu tanımlamak için slotlar için özel olarak bunu bilmemiz gerektiğini düşündüğüm şeyler var. Önce container'ı hemen yazalım. Container'ımız arkadaşlar %100 width olsun. Margin'imiz Şurada 0 auto olsun. Şu an için buna gerek var mı bilmiyorum ama yaptım. Container inner diyelim. Container inner dedikten sonra onu sayfanın yarısını kaplayacak şekilde ayarlayalım. Buraya margin 0 piksel. Buna da şu an olmayabilir ama belki ileride lazım olur diye yazıyorum şimdilik. 1 piksel solid. Bir de E2 dış kenarlık vereyim buna. Bir de içten boşluk verelim, 15 piksel diyelim. Kaydedeyim. Şimdi bakın, formumuz biraz adama benzemeye başladı. Devam ediyorum arkadaşlar. Form header'ı tanımlayalım. Şimdi form elemanlarına gelelim. Form header. Form header'ımız bir kere sayfadaki şu yazıyı hizalı ortalayalım arkadaşlar. Başka bir şey gerek var mı diye düşünüyorum orada. Belki bize bir alt kenarlık veririz. Border bottom 1 piksel solid kare E2 2 2. Bir de yukarıdan 35 piksel boşluk vermek istiyorum burada. Şurada noktalı virgül koymayı unuttum. Koydum. Evet, biraz daha şimdi düzgün duruyor. Şunları da ayarlarsak sanki daha hoş duracak. Şimdi diğer form elements'ime geçiyorum arkadaşlar. Bu biraz ortalasın diye önce display flex kullanacağım bir öğe olsun. Justify content center diyelim. Ortalamak için bunu yaptım arkadaşlar. Bir de yine yukarıda çok bitişik duruyor. Margin top 35 verelim. Şurada. Evet. Şimdi bir de form elements inner tanımlayalım arkadaşlar bu tarafta. O da bu iç sayfanın da yarısını alsın. Yani sayfanın değil, içerideki sayfanın %50'sini alsın. Şuradan başladı gördüyseniz zaten. Okey. Son bir form kontrole gidelim. Form control diyelim ona. Yine buna da şey diyelim, display flex bir kere diyelim. Sayfanın ortalamasında kullanmak için justify content center'ımızı yazalım. Burada butonu sağa hizalı yapalım isterseniz. Çok bu başka şekilde de yapılabilir de ben şu anda böyle kullanıyorum arkadaşlar. Bir de şurada altta 15 piksel bir boşluk vermek istiyorum arkadaşlar. Kötü durmayı engellemek için görüntüde. Sanki burası buna yetecek gibi. Bir de form kontrolümüzü controls inner'a gelelim. Bu da yine width 50. Ben şu an yani %100 böyle bir style yapacağız, güzel yapacağız diye uğraşmıyorum. Sadece öğeleri tanımlıyorum. Şuraya kadar kullandığımız zaten öğelerin hepsi standart CSS'ler. Yani bunlar herhangi bir farklılık göstermiyor. Şimdi useful links'lerimizi de arkadaşlar tanımlayalım. Yine display flex diyelim, ortalasın.
Justify content center olsun. Border 1 piksel solid diyelim. Kare E2 2 2 diyelim. Bu arada border top olacak. Yukarıya şey vereceğim. Linklerin üstünde bir şöyle düz çizgi gözüksün diye yaptım. Bir de şunları hizaladık. Sanki tamamdır arkadaşlar. Önce UL'yi şey yapıyorum. Şu list style'ımdan bir list style top type. Evet, bu none. Şu alt şey noktalar var ya şuradaki şey, onlardan kurtaracağım arkadaşlar. Bakın kaydettim. Noktalar gitti. Hemen bir de şuraya margin vereyim de çok şey durmasın. Margin top 15 piksel veriyorum. Diğerlerine 0 0 0 vereceğim. UL'nin içindeki LI'ye gelelim arkadaşlar. Oraya da float left diyelim. Her bir birbirini takip etsin. Sola doğru hizalansın ve sağ taraftan birbirlerine göre 5 piksel kadar bir boşlukla ayrılsınlar. Bakayım, oldu. Şu alt çizgileri kaldıralım. UL LI A diyelim. Text decoration none diyelim. Renk verelim arkadaşlar buna. Kare 9 6 6 6 olsun. Ama üzerine tıkladığımızda şey geldiğimizde hover diyelim şuraya bir tane. Üzerine gelindiğinde siyaha dönsün renk. Color. Süper. Şimdi bakalım. Evet, bu da oldu. Şimdi burada bakın input ve girişlerimiz kaldı. Onları yapalım. Hemen nerede? Böyle elementini al şurada yapayım ben mesela. Input yapalım önce isterseniz arkadaşlar. Input'a diyelim ki öncelikle bir buranın tam ekran yani boydan boya kaplamasını istiyorum. O içinde bulunduğu divin ve bir border'ını şekli çok kötü. Bir piksel solid kare E2 2 yapayım buraya arkadaşlar. Daha bir hoş dursun diye. Yükseklik verelim isterseniz 35 piksel olsun. Farklı bir şeye şu anda belki bir de hani o görüntüde şu border radius'u 5 piksel bir yumuşatalım. Kaydediyorum arkadaşlar. Bir şekilde burada şu an işe yaramadığını görüyoruz. Her halükarda şuraya bir tane daha margin vereyim. Bir bakalım hani denemek için de olsun hem de. İsterseniz şöyle yapalım. Label olduğu için üstünde 5 piksel verelim. 0 piksel yandan sağdan soldan verelim. 15 piksel altına verelim. 0 da buraya verelim. Tamam. Ama halen kaydetmedi. Neden? Çünkü arkadaşlar input ve buton ve buna benzer Form elemanları ya da event tetikleyen elemanlar diyeyim. Slotlar içerisinde tanımlanmaya çalışıldığı zaman bunun slot olduğunu ve slot içinde tanımlanması gerektiğini söylememiz gerekiyor arkadaşlar CSS'e ki doğru şekilde algılasın. Şimdi bu aslında diyor ki slotun içinde tanımlı olduğunu söylememiz gereken bir elemana ihtiyaç var. Biz bunları yaparken kullandığımız eleman slot pseudo elemanı. O da şöyle yapıyor arkadaşlar. Slotted diyoruz. Parantez içine alıyoruz. Bu bir slot class'ın içerisinde ya da buradaki metodun içine bunu koyuyor. Burada otomatik olarak onu çalıştırıyor. Bu arada slot kullanmanıza rağmen burada cache'de kalıyor sayfa arkadaşlar. Benim yaptığımda sizde kalmayabilir ama bir deneyin. Bakın ben de cache'ten iyi kötü kurtardı burayı. Başka burada şimdi bir de şunu söyleyeyim mesela. Şurası da kötü durmuş. Onu da biraz toparlayalım. Şu margin 5-10 pixel şu input'a vereceğim ama buraya yazmışım. O yüzden de orası halen daha biçimsiz duruyor. Evet. Bakın bir şekilde aldı. İsterseniz şurada şey de diyebilirsiniz. Padding left mesela 15 piksel. Mesela şuralar kaysın biraz gibi. Butonumu da aynı şekilde gördüğünüz üzere halen orada bir şey yok. Şuraya bir buton yazalım. Yine aynı şekilde isterseniz gösterelim. Butonun içerisine de diyelim ki height'imiz zaten ötekiyle aynı olsun. 35 piksel. Border'ımızı düzeltelim orada. 1 piksel solid E2, 2, 2 olsun. Bir de padding 0, padding 0 piksele sağdan soldan 15 piksel verelim. Almadı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere butonumu bir şekilde almadı. Ama bakın dikkat edin, bunu slot yaptığımda alacak. Evet, sağdan soldan 15 piksel almadı. Şuraya piksel yazmamışım ondan. Süper aldı. Bir şekilde gördüğünüz üzere butonum daha şekillendi. Bir şekilde buraya durdu. Şimdi bu yapıda sloted'ı gördük. Peki buna benzer başka HTML tarafından tanımlanan, slot içerisinde tanımlanan öğeleri yönetmek için kullanılan başka şeyler de var mı? Evet var arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemeliyim. Alt bileşenle ana bileşen her zaman birbirinden farklı davranıyor. Mesela diyelim ki ben şuradaki input'u burada tanımlamayıp da ana bileşende tanımlıyor olsaydım. Mesela buraya bir tane style'ımızı yazalım. Scoped. Bunu buraya koyalım. Slotted yazdığı için şu anda bakın çalışmayacak. Çünkü slotted bu bir slot değil. Input direkt burada fark ettiyseniz. O yüzden buradaki input olduğu için şunu kaldırırsam input bu. Süper. Çalıştı. Ama burada şöyle bir durum çıkıyor. Şimdi diyelim ki ben bu sayfada bu template'lerin dışında bir tane input elemanına sahibim. Ve bu input'un atıyorum placeholder olsun. Desin ki hello. Şimdi bunu bu sayfada göstermek istediğim zaman, bu sayfanın içerisinde bunu kullanmak istediğim zaman, alt bileşenin dışında kullanmak istediğim zaman mesela Bu komponenti de etkileyecek. Örneğin buraya bu input'u koydum. Şurada bakın input böyle boydan boya geldi. Bu arada şu normalde alt bileşenin elemanı. Ben bunu direkt dikkat ederseniz bu komponentte kullandım. Şimdi şu gördüğünüz style birebir bunu uyguladı bu komponentte. Ama ben istiyorum ki diyelim ki o style sadece ve sadece slot ettiklerimin içerisinde geçerli olsun. İşte bunu diyebilmek için o zaman deep pseudo elemanımı kullanacağım. Bakın buralar style'ı korunurken şu ilk o ilkel haline geri döndü. Çünkü bu komponent için tanımlamadım demiş oldum ben buradaki style'ı buraya. Bu bizim bir bilgimiz olarak, detay olarak kalsın burada arkadaşlar. İkincisi de bir tek scope mu var? Yani burada kullanabileceğim başka şeyler var mı? Hayır. Şimdi biliyorsunuz scope'ta tanımlanan bir şey sadece bu bileşene etki ediyordu. Mesela burada ben H2'yi şuraya gönderdiğim H2'yi biçimlendirerek gönderebilir miyim? Burada olduğu için bir şekilde bunu anlayacaktır ama yani mesela slot dedik. Şurada H2 dedik. Geldik buraya. Color red dedik. Şimdi bunu slot yaptığım için anlamayacak. Slot'u kaldırırsam bir şekilde bu sayfanın bir parçası olarak göründüğü için anlayacak. Ama bundan başka bileşenleriniz varsa, diyelim ki ikinci, üçüncü, dördüncü komponentleriniz var. Oradaki H2'leri de buradaki güncelliyor olacak bu yaptığım şeyle mi? Hayır. Çünkü bu sadece bu komponentte tanımlı scoped eleman olduğu için sadece burayı etkileyecek. Mesela burada bir tane daha H2 tanımlayalım. Ama bu şeyle gelmesin. Formla gelmesin. H2 diyelim. Mesela bu da alt bileşenin başlığı diyelim. Şunu da hizalayayım, güzel dursun maksat. Bakın alt bileşenin başlığı siyah. Bu H2, bu da H2. Buraya H2 yazdık. Daha önce bunu işlemiştik. Scoped olduğu için bunu etkilemedi. Ama ben eğer bunu scope'un dışında kullanmak istiyorsam benim bir tane daha pseudo elemanım var kullanabileceğim. O da global. Eğer bunu global olarak verirseniz sadece bu komponent değil, scope olsa bile scope dışında kalan her yerde renklendirme işlemini yapacaktır arkadaşlar. Bir tane daha işlemim var burada benim. Bunun dışında kullanabileceğim. Sayfayı biraz bozdum yapısını ama onları bir toparlamaya çalışacağız ya da sileriz son olarak. Şimdi scope dışında bir de bizim modüllerimiz var. Style deyip buraya modül yazarsanız arkadaşlar, örnek buraya mesela blue dedik. Blue diye bir CSS class'ımız olsun. Bunun içerisine de color blue diyelim. Mavi rengi verdik. Ben bu rengi modül diye tanımladım bakın style'ımı. Kullanmak istiyorum diyelim ki buradaki öğelerin bir tanesinin içerisinde. Mesela şuraya bir tane daha atıyorum. Alt buraya H3 diyelim bir tane de. Rengi deniyoruz diyelim buna.
H3'ü burada görüyorum. Şu an siyah renk. Ben buraya geliyorum. Mesela örnek vereyim. Class'ıma blue diyorum. Bakın, blue dememe rağmen çalışmadı. Çünkü bu modül denen bir style'ın içerisinde ve o yüzden onu o şekilde tanımlayamıyorum. Bunları daha sonra detaylı olarak başka bir derste işlemeyi düşünüyorum ama şu anda örnek olması için gösteriyorum arkadaşlar. Bu slot işlemlerin içerisinde kullanılabilen öğeler olduğu için göstermek istedim. Şimdi buraya bunu tanımlamak için benim yapmam gereken şey style.blue demek. Ben burada bunu style dediğim anda arkadaşlar, bu blue nerede tanımlıysa bir şekilde onu alır. Bu style'ın içerisinde gider, o modülün içerisindeki blue ile eşleştirir, onu bulur. Fakat burada yapmam gereken şey class'ı bind etmek. Çünkü buraya bir değişken koymaya çalışıyorum ve bu bind edilmeden çalışmaz. Rengimizi gördüğünüz gibi aldı. Bir diğer özelliğimiz daha var arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi bir tek burada mı bunu kullanabiliyoruz? Yani şu modülü böyle mi kullanabiliyoruz diye sorarsanız, bu şekilde kullanmanın dışında bir de şu kullanımı var. Örnek vereyim mesela. Modül dedim ama buna bir tane isim verdim. Mesela modüle dedim ki atıyorum X bileşeni ya da ne bileyim X bileşen diyeyim buna. Bu bir class. Ve gidip eğer şurada mesela H3'ü şunu yaptık. H4 yaptım diyelim ki düşünelim altına da ya da H5 neyse ya da bir tane daha H3 yaptım. Şuraya doğrudan bind yapılmış öğenin yanına o X bileşen diye yazarsak onun rengini de diyelim ki yeşil yapalım ki karışmasın isterseniz. Green olsun. Hatta class'ın adını da green yapalım. Şuraya da gelelim. Class'a green diyelim. Kaydettiğimde hop, gördüğünüz üzere o da yeşil oldu. Yani modüllere de isim verebiliyoruz. Yeter ki bind etmeyi unutmayın. Yeter ki modül olduğunu unutmayın. Modüler yapılar birçok yerde özelleştirilmiş CSS tanımlamak için kullanılabilir. Böylece bütün sitenin style'ını bozmadan sadece belirli yerlere, slotlar için özellikle belirli kısımlara style vermek için bu öğeleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir de şu anda fark ettim arkadaşlar. Şuraları mesela bozduk. Çünkü buraya H2'yi alt bileşende ekledik. Şunu da belki hani burada formun içine eklesek daha iyi olacaktı arkadaşlar. En azından o biçimlerimizi bozmayacaktı. Bu şekilde sonraki derslerde görüşmek üzere arkadaşlar.